Tavşan.
Üşümesin diye örtüyorum tavşan. Çok fazla ilgi istemiyor ki o. Tabii sen çok özledin, ilgi göstermek istiyorsun. O da ilgiden kaçıyor.
Bırın. Oy, oy. Maladı. Tavşan. Bakar mısınız arkadaşlar?
Çok mu özledin onu?
Evet. Allah koyuyor.
<laughs> Utandı, o da saklanıyor. <laughs>
Saklan istersen buraya. Oy burnum. Kaçtı.
Tamam, bakalım nereye gidecek.
Arkadaşlar. Burada uzanıyor bazen.
Evet, gittiği yer neresi onun? Hep koltukların arkasında dinleniyor.
Evet. Tuvalet duruyor ayakta. Biliyor musunuz arkadaşlar, burayı kazımaya çalışıyor. Bakın kazımaya çalışırsa bakın dedim.
Kaçtı.
İlgi istediği için.
<laughs> İlgi mi istiyor? Bence ilgiden kaçıyor. Gel rahat bırak gezsin o.
Allah.
Gene kaçtı.
Arkadaşlar tavşikli olan kişilere söylüyorum. Acaba sizinkisi bu kadar koşturuyor mu? Yorumlara yazın.
Bence bütün tavşanlar öyle.
Peki saklambaç mı oynuyorsun sen bende? He, saklambaç mı oynuyorsun? Saklambaç oynayan tavşan.
Senden saklanıyor.
Merhaba, benim ismim Tavşan. Yani Uğur.
Uğur böceğim o, karamel onun adı.
Şaka.
Karamelimiz o.
Karamel.
Karamelimiz o bizim. Karamelimiz o.
Oo. Şuralarını arkadaşlar görüyor musunuz? Bembeyaz.
Karnı beyaz. Kendi karamel.
Ay uyudu. Uyusun da.
<laughs> Bebişimiz o bizim, değil mi?
Bana bakıyor.
O da seni çok özlemiş baksana. Uslu duruyor.
Ay. Bebeğim. Allah. Ya sanki uyuyacak gibi uyutayım mı?
Olur. Aa, gene kaçırttı.
Kaçamadı ki.
Bırak geçsin.
Şimdi Bay Üzüm geldi yanınıza.
Üzüm mü?
Hı hı.
Karamelimiz o bizim.
Oy, kafam yırtıldı.
Bırak koltukta geçsin bakalım. Bir bırak.
Ayağına bak.
Bırak koltukta bakalım geçsin ne yapacak.
Bak. Bakın şimdi. Bak bir tane tavşikte bir hareketimiz vardı. Tavşik tam mı burada? Ben oraya yemini koyuyordum. Yiyordu, ben onu yakalıyordum. Öyle bir şey bir kere yaptım.
Tamam koltuğa koy.
Ay.
Dinlensin bakalım.
Ama dinlenemiyor ki.
Sevmiyorum dinlenmeyi.
Kaç.
<laughs> Senden kaçmaya çalışıyor.
Kalbini dinle. Kalbini.
Çok yordun herhalde onu. Onlar hızlı atar kalbi zaten. <laughs>
Oh! Koltukta. Ay. Şey benzetmiyorum arkadaşlar, neydi? Daha ilk doğmuş küçük.
İlk doğarken küçük oluyor. Bize ilk geldiğinde küçücüktü canım. Ya masanın altına geçmiş saklanıyor.
Oğlum.
Senden kaçıyor bence.
İyi.
Dinlenecek, bırak orada, tamam mı? Hadi görüşürüz tavşik, sana iyi dinlenmeler de.
Dur bir. Görüşürüz. Görüşürüz. Like atmayı abone unutmayın. Sizi çok seviyorum bu arada. Tavşanımı seveceğim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.